Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçları, Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. Haziran iki bin yirmi bir için aşk, ilişki durumu açılımı yapıyoruz sizler için. Açılımımız geneldir, kadınlar ve erkekler için. Dört desteğiyle bakacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın lütfen. İlk deste sizsiniz, ikincisi partneriniz, üçüncüsü ortak enerji, sonuncu deste tavsiye veya öneridir arkadaşlar. Oğlaklarımız Haziran iki bin yirmi bir. Evli olanlarla başlayacağız. Yalnız, küs olan, karmaşık durumu olan, flört eden herkesi tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar. Oğlaklarımız, sizin enerjiniz, partnerleriniz, ortak enerjiniz, tavsiye veya öneri sizler için. Evliler. Evli oğlaklarımız, kupa kraliçesi, kılıç kraliçesi. İki tane kadın ikili seçim var burada. Şimdi burada karmaşık ilişkiye bakmıyoruz. Evli olup evinde her şey yolunda olan, karmaşık ilişkisi olanlar lütfen bir sonraki açılıma bakın. Evli olanlar, evet, önce kadınlarımızın böyle bir duygusallığı var. Ondan sonra nedense ellerine kılıç alıyorlar. Bir soğuk enerjiler var ve e, ikilem var burada. Bir gün böyleler, bir gün öyleler. Yani eşiniz, erkekler için geçerlidir bu. Eşiniz bir gün duygusaldır, sevgi doludur, emosyoneldir. Öbür gün soğuk, elinde kılıç, böyle sert, dediğim dedik, benim dediğim olacak, mantıklı bir iniş çıkışları var. Kadınlarımızın bir iniş çıkışları var. Ve bu bir ikilem yaratıyor. Erkek bir ikilemde. Bir gün böylesin ya ertesi gün öylesin. Niye böylesin? Neyin var senin? Ee, şimdi bilmiyorum. Kadınlarımız da erkeklerimiz de. İkiniz için de geçerlidir. Genel bir açılımdır. Ben her e, olasılığı söylüyorum size. Ee, erkeklerimizi bu ikileme bu kadınlar e, sokabilir. Yani kadının bu enerjisi bir gün yumuşak bir gün sert olması. Kadınlarımızınsa e, bilmiyorum, ruhsal durumlarıdır herhalde. Bir gün böyle yumuşaklar, sevgi dolular, ertesi gün böyle soğuklar. Veya e, ailenizden yakın bir kadın, görümceniz, ablanız, kayınvalideniz, böyle bir kadının da enerjisi olabilir arkadaşlar. E, Kupa Kraliçesi, yengeç, akrep, balık, Ee, Kılıç Kraliçesi hava grubundan ikizler, terazi, kovadır. Bilmiyorum artık bu evin içinde iki kadının böyle bir enerjisi bir ikilem yaratıyor. Erkeklerde de kadınlarda da. Kadınlar iniş çıkışlı, erkekler de şaşkın. Bilmiyorlar ne yapsınlar, nasıl davransınlar, kararsızlar. İki kadın arasında. Dediğim gibi biri eşidir, sevdiği kadındır, diğeri belki ablasıdır veya kimse. İkisinin arasında mekik dokuyor. Bakalım Lenormand nasıl görürsün bu durumunuzu. Bulutlar var burada. Evet, biraz zorlu bir enerjileriniz var arkadaşlar. Ee, şöyle de olabilir. Kadınlarımız önce böyle yumuşak enerjilerde olacaklar. Ondan sonra ellerine kılıç alacaklar. Ve bu bir ikilem yaratacak, bir kararsızlık yaratacak. Kim nasıl davranacağını bilmeyecek. Ve bu bulutlar getirecek. Bulutlar da nedir? Önümüzü göremiyoruz. Hoş olmayan konularda, mevzulardır. Teşekkür ederim. Sizler için açılımımız böyleydi. Şimdi bakalım. Stabil ilişkisi olanlar. Oğlaklar. Stabil ilişkide olan oğlaklar. Evli olmayan, stabil ilişkide olan oğlaklar. Şöyle bir durum var sizde arkadaşlar. Önce bir midenizde kelebekler uçuşuyor. dokuz tılsım geldi. Kendi kendinize yetiyorsunuz siz. Kadın da olsanız, erkek de olsanız. Açık hava, gezi, park, e, sosyal çevreden e, böyle midenizde kelebeklerin uçmasına sebep olacak bir olay olacak. Karşı taraf üzgün. Ya karşı tarafta bir şey bitiyor ya da bitmiş bir şeydir, tekrar canlanıyor, bilmiyorum artık. Siz ama güzel, sizin enerjileriniz güzel, kelebekleriniz var, hafifleme var, rahatlama var. Karşı taraf bitkin, üzgün, bir şey bitiyor karşı tarafta, bilmiyorum artık. Ya sizin bu kadar e, sosyal, eğlenceli, rahat olmanız karşı tarafı üzüyor. Ya da artık bilemeyeceğim. Aranızda bir mücadele başlayacak. E, herkes değneği eline alacak. Ben haklıyım diye mücadeleye başlayacaklar. Bu mücadele kimi nereye getirecek, götürecek bilemeyiz arkadaşlar. Ama burada dört beş kişi, dört beş değnek birbirine girmiş durumunda arkadaşlar. Birden fazla enerji var, birden fazla kişi var burada. Herkes birbiriyle mücadele ediyor. Kontrolsüz enerjiler var. Bu durum, bu stabil ilişkide olan oğlakları ne getirecek, nereye götürecek bilmiyoruz. Lenormand nasıl görüyor durumunuzu bakalım. Balıklar geldi, derin derin duygular geldi, kısmetler geldi, size bolluk geliyor, bereket geliyor sevgili e, stabil ilişkide olan oğlaklarımız. Bilmiyorum, burada bir şey bitiyor ya bu bitmiş bir şeydir. Geri geliyor, tekrar canlanıyor. Sizi duygusal olarak sizi tatmin ediyor. Çünkü sizin burada kelebekleriniz var. Ya da sizin için dört beş kişi mücadele ediyor. Bunlardan birisi kaybediyor ve çok üzgün bir şekilde. Ama siz duygusal olarak tatminsiniz. Rahatsınız, bolluğunuz da var, balıklarınız da var.
Sadece bu kontrolsüz enerjilerden çıkın. Hepsi bu. Üçgen ilişkilerde olan insanlar, evli insanlarla beraber olanlar, karmaşık ilişkisi olanlar. Kadın sert duruyor, elinde kılıç duruyor, ne istediğini biliyor. Hayatının kontrolü kendi elindedir. Erkekler, erkekler için bu kadındır. Hava grubundan bir insan da olabilir. Kadınlarımız bunlar kendileridir. Karşılarında birden fazla e, seçim var ama e, kadınlar artık biliyorlar onlara ne lazım. Burada kafa karıştırıcı, yalan dolan olaylar, onların hepsini kesip atıyorlar. Hiç kimse gözünüzü boyayamayacak. Erkeklerimiz sizin de enerjinizde böyle bir kadın olacak. Ya hava grubundan da teraziler, ikizlere, teraziler, ikizler, kovalar ya da böyle sert, akıllı, mantıklı, soğukkanlı bir kadındır. Gidişatta ya erkek durumu kendi eline alacak ya da kadının istediği gibi olacak. Yani her her iki taraf durumun kontrolünü eline alabilir. Daha çok bence kadının istediği olacak. Manipüle edecek istediği şekilde, istemediklerini kesip atacak. Bir tane bir seçim yapacak. Bu seçimle de ilerleyecekler. Evet, bu insan duyguyla falan gelen insana benzemiyor aslında ama daha çok kendi menfaati için de hareket edebilir bu erkek. Büyücüdür çünkü. Karizmasını kullanır. Ne bileyim, kadının ona olan e, duygularını kullanır. İstediği şekilde ilişkiye yön verir. Ama kadınlarımız da akıllılar. Hazır ol da bekliyorlar. Ellerinde kılıç var. Öyle kolay kolay herkese kanmayı düşünmüyorlar. Peki Lenormand ne diyeceksin bu durumunuza? Gül sepeti geldi arkadaşlar. Yeniden başlıyoruz. Her şey yeniden başlıyor. Evet, çiçekler açıyor. Hediye var size. Yenilenme var sizin için. Bu fırsattır. Hemen değerlendirmeniz lazım. Değerlendirmezseniz bu fırsat solacak, gidecek arkadaşlar. Ee, güzel bir döneminiz var. Hediyeleriniz de olabilir. Onun için bu fırsatı kaçırmayın derim ben size. Karmaşık ilişkide olan oğlaklarımız. Birden fazla seçim var burada karşınızda. Bu seçimlerden biri sizin için hediye gibi olacak. Bunu bilin. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Geçiyoruz flört edenlerimize. Flört eden oğlaklarımız. Şimdi arkadaşlar flört edenler sizin elinize bir nimet geçiyor. Bir hediye geçiyor sizin elinize. Bu sizin için çok kıymetli, çok değerli bir şeydir. Karşı tarafta durumdan memnun. Bu dört tılsım benimdir. Hiç kimseye vermem, hiç kimseyle paylaşmam. Benim için çok önemli, çok kıymetli, çok değerli bir şeydir sizin elinizdeki. Karşı tarafta yeme, içme, kutlama, eğlence, daha çok böyle şeyleri seven bir insandır.
Ya da kız arkadaşlarınızla falan da bir araya gelebilirsiniz bu dönemde. Erkeklerimizde, kadınlarımızda her nedirse bir kutlamanız var. Bir doyum var burada. Kupalar doluyor. E, iki tarafta memnun halinden. Karşı tarafta böyle mutlu, huzurlu, memnun, kupalar içinde böyle keyifli keyifli. Şimdi bu durumla ilgili ya siz bu ilişkiyi korumaya alacaksınız ikiniz ya da aranızda bir karşı durma başlayacak. Herkes kendi çıkarlarını, kendi menfaatini korumaya çalışacak burada. Ya ilişkiye kimseyi yaklaştırmayacaksınız ya da siz kendinize ayrılıkta, o da kendisine ayrılıkta. Birbirinizi birbirinize yaklaştırmayacaksınız. Erkeklerimiz biri toprak grubuna ait, diğeri su grubuna ait kızlar, kadınlar olabilir. İkisiyle de flört edebilirsiniz ama hiçbirini kendinize çok yakın bırakmıyorsunuz ki birbirlerinin haberleri olmasın. Böyle de olabilir. Flört edenlerimiz. Bakalım Lenormand ne diyeceksin bu durumunuza flört edenler. Şans sizden yanadır diyor. Şansınızı kullanın. Bu şansı kaçırmayın diyor. İlişkinizi koruyun diyor. Bu mutluluğu, bu nimeti kaybetmeyin diyor. Kadınlarımızda, erkeklerimizde. Yonca. Evet, sizin için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kutlamalar olabilir, söz, düğün, nişan olabilir arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi bir de yalnız oğlaklara bakalım. Yalnız oğlaklarımızı ne bekliyor? Şimdi arkadaşlar yalnız oğlaklarımızda bir canlanma var. Değnek ası geldi. Bir canlanma var, bir heyecan var, bir yenilenme var, bir yeniden bir yere ım, ağaç dikme var. Yenilik, başlangıç, ateşlilik, hareket, değnek ası, e, libidonun yükselmesi. Karşı tarafta böyle bir yardımla, bir finans yardımı olabilir karşı taraftan size birilerinin. Veya finans değilse bile sevgisini, duygusunu böyle sadaka gibi dağıtan bir arkadaştır bu. Yani böyle sanki dileniyorlar bundan. Bu arkadaştan sevgi dileniyorlar. Bu da kocaman kocaman sevgisi var, her yerde dolu ama millete böyle kuruş kuruş dağıtıyor. Bu sevgiyi böyle kuruş kuruş dağıtıyor. Eli titreyerek duygularını öyle dağıtıyor karşı tarafa. Ve bu ikinizin arasında böyle bir e, hayal kırıklığına getiriyor.
Hani siz daha heyecanlısınız, daha böyle aktif olsun, yürüsün çabuk, ateşli olsun, başlasın her şeyi istiyorsunuz. Karşı taraf böyle istediği kadar veriyor. Hani sizin istediğiniz kadar değil, kendisi istediği kadar veriyor karşı taraf. Ve bu aranızda bir küslük, küslük demeyeyim de küslük değil bu. Sanki size iki şans veriliyor. Her ikinize iki şans veriliyor. Ama siz düşmüş, dağılmış, yıkılmış kupalara bakıyorsunuz. Ee, ve iki şansı görmek istemiyorsunuz. Bu enerji değişimi eşit şekilde dağıtılmıyor. Onun için siz böyle bir şey yaşıyorsunuz. Anladınız mı? Yani sizin verdiğiniz kadar almıyorsunuz. Ya da karşı tarafın verdiği kadar siz geri ödemiyorsunuz. Öyle bir şey düşünün. Onun için böyle enerjide sıkıntı var. Enerji alışverişinde sıkıntı var. Taraflardan biri sürekli veriyor, diğeri sürekli alıyor. Onun için ya da taraflardan birisi istediği kadar böyle dediğim gibi e, eli titreyerek veriyor. Ya finans olarak, ya duygusal olarak, ya dikkat olarak, ya zaman ayırması falan. E, siz böyle heyecanlı ateşle başlıyorsunuz. Karşı tarafı böyle istediği kadar. Onun için aranızda böyle bir şey var. Hani olmuyor, bir türlü olmuyor. Siz istiyorsunuz ki bu kupalar beşi de ayakta dursun, beşi de dolsun. Ama yok, üçü gitmiş zaten, iki tane kupa var. Bakalım Lenormand nasıl görüyor bu durumu sizde. Erkek var burada arkadaşlar. Kadınlarımızın e, durumu tamamen erkekle alakalıdır. Yani erkek hangi tarafa çekse ilişkiyi o tarafa da gidecek. Erkeklerimiz ise sizin kendi elinizdedir. Siz hangi tarafa çekseniz bu ilişkiyi, o ilişki o yönde de ilerleyecek, yürüyecek. Her şey erkeğin elindedir. Evet, hayatınıza bir erkek gelecek, olacak. Ee, bir değişiminiz olacak, yani bir karşılıklı enerji değişimi olacak. Yani sizi aldı, ayaklarınızı yerden kesti bir olay değil bu. Onun için dediğim gibi her şey erkeğin elindedir. Evet, sizler için açılımımız bu kadar. Bence ben küs olanlara, ayrı olanlara bakmadım. Bir de onlara bakalım. Küs olan, ayrı olan oğlaklarımız barışacaklar mı? Birleşecekler mi? Barışacaklar mı? Birleşecekler mi? Evet. Siz barışıyorsunuz. İlahi adalet yerini buluyor. Evet, hak ettiğinizi alacaksınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Adalet geldi size. Tekrar siz bir araya geleceksiniz, barışacaksınız. Uzak yoldan gelmiş olabilir bu arkadaş ya da yollardadır, sürekli gidiyor, geliyor. Sevgili konumundadır. Daha çok koca gibi gözükmüyor ama ilerisi için bu sizin için koca da olabilir. Dört değnek var. Hane, ev, mutluluk var, söz var, nişan var, düğün var. Ee, uzun zamandır hak ettiğiniz değer size verilecek.
Bundan emin olabilirsiniz sevgili küs olan oğlaklarımız. Kadın da olsanız erkek de olsanız. Siz adaletli bir şekilde davranacaksınız. Karşı tarafta gidiş gelişlerini artıracak. Sürekli gelecek gidecek, sizinle görüşecek ve daha çok bu dört duvar arasında bu görüşler olacak. Bu kutlamalar olacak. Bilmiyorum bu dört duvar neresiyse artık eviniz olabilir, otel olabilir, tatil yerleri olabilir. Ee, bazılarınız boşanmış bile olsanız, ayrılmış bile olsanız bu insan tekrar sizin hayatınıza geri gelecek sevgili oğlaklarımız ve siz sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız bu dönüşe. Peki bakalım Lenormand nasıl görecek sizin bu durumunuzu? Oy, olmadı şimdi. Evet, bir takım engelleriniz olacak. Dağla karşılaşacaksınız arkadaşlar ama bu engeli aşmanız lazım. Yol ayrımı da var burada. Bir önemli karar vermeniz lazım. Bu engeli aşmak için çok önemli bir yol ayrımına gelmeniz lazım. Çok önemli bir karar vermeniz lazım. Bu zaten sadece Haziran ayıdır. Barış var mı? Var. Bir araya gelme var mı? Var. Evet, bir takım engeller olacak. Bir yol ayrımı olacak. Belki bu arkadaş zaten atın belinde sürekli koşturmacada gidiyor geliyor. Belki onun için aranızda biraz engeller yaranabilir. Bir yol ayrımı olabilir. Ama yine de burada bir barışmak, bir araya gelmek var sevgili oğlaklar. Bilmiyorum, kartları görüyor musunuz? Evet, böyle. Evet, sizin için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.